Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Edaul hadis, hadis aktarımı, hadisi eda etmek. Yani hadis rivayeti. Tarifuhu, tarifi, şurutu kabulihi, kabul şartları ve siyahuhu. Bir de bunun sigaları, ifade, uslubu. Edaul hadis ne demek? İblağuhu ila el gayri. Başkasına hadisi tebliğ edip ulaştırmak demek. Edaul hadis, hadisi aktarmak, rivayet etmek. Ve yu'eddel hadisu kema semi'ahu hatta fi siyagil eda. Ve yu'eddel hadis kema semi'ahu. Kişi hadisi eda eder kema semi'ahu, işittiği gibi. Hatta fi siyagil edai. Hatta eda sigalarında bile böyle yapar. Kendisine haddesena, ahbarana gelmişse buna riayet eder yani. Fela yubeddil fela yubeddilu haddeseni haddeseni ifadesini değiştirmez. Bir ahbarani, ahbarani ile değiştirmez mesela. Eğer kendisine haddeseni ile gelmişse. Ev semi'tu ev nahvehu ya da semi'tu an fulanin ev benzer ifadeleri de başka ifadelerle değiştirmez. Lihtilafi ma'naha fil istilah. Çünkü lihtilafi ma'naha, manaları farklıdır bunların fil istilahi, hadis ilmi usulünde. Yani hadis usulü ilminde bunların her birinin farklı kullanımları var. Dolayısıyla bunlara dikkat etmelidir. Nukile anil İmam Ahmed. İmam Ahmet'ten nakledildiğine göre ennehu kâle, o şöyle dedi. İttebi'a lafzı şeyhi. Şeyhinin lafızlarına tabi ol. Fi kavlihi haddeseni, haddeseni sözünde ve haddesena sözünde ve semi'tu ve ahbarana gibi sözlerde şeyhinin lafızına riayet et. Ve la ta'duhu, bunları aşma. Bunlardan başka ifadelere geçme. Çünkü bunların hepsi o hadis rivayetindeki tanıklığın farklı bir ifadesidir. Ve li kabulil edai şurutun. Hadisi eda etmenin kabul şartlarından bazıları feminha şunlardır. Yani her rivayet kabul edilmez tabii ki. Rivayet edecek kimse ve rivayetle ilgili olarak bazı şartlarımız var. Feminha bazıları şunlar. Birincisi el aklu. Akıl fela yukbelu min mecnunin, deli, aklını yitirmiş ve ve la ma'tuhin, e, sefih, وَلَا مِمَّنْ ذَهَبَ تَمْيِيزُهُ لِكِبَرٍ اَوْ غَيْرِهِ veya temyiz durumu yaşının ilerlemesinden ya da başka bir sebepten ortadan kalkmış olmamalı. Yani aklı başında kimselerin rivayeti geçerlidir. El buluğu ikinci şartımız buluğa ermek. Fela yuqbelu min sagirin çocuktan kabul edilmez. Vakile bir görüşe göre denildi ki yuqbelu min murahikin yutheku bihi. Yani kendisine güvenildiğinde buluğ çağına yakın kimsenin yapacağı rivayet kabul edilir denilmiştir. El-İslam bir diğer şartımız da Müslümanlık. Fela yuqbelu min kafirin kafirden rivayet olmaz. Velev tahammele ve huve muslimun. Bu kimse Müslüman iken o hadisi tahammül edip başka birinden almış olabilir ama kafir olduktan sonra artık o hadisi Müslümanken almış olmasına binaen rivayetini yapamaz. Çünkü artık o güvenilir biri değildir. Rivayetle ilgili bir problemimiz yok ama ravinin itikadi durumu, gayrimüslim oluşu onun vereceği haberin itibarsızlığına delil teşkil eder bundan dolayı. Bir diğeri de el-adaletu, rivayet edecek kimsenin adil olması lazım. فَلَا يُقْبَلُ مِنْ فَاسِقٍ fasığın rivayeti kabul edilmez. وَلَوْ تَحَمَّلَ وَهُوَ عَدْلٌ. Hadisi ilk aldığı zamanlarda adil bir kimse olarak görülse de sonradan fasıklığı ortaya çıkan büyük günah işlemek suretiyle veya bir günahı çok sık işlemek suretiyle ulemanın fasık hakkındaki tanımını yani kendisinde mevcut olma suretiyle bu pozisyona geldikten sonra artık onun da hadis rivayetinin önüne geçilir. Bir diğeri es-selametu ma'al mevani'a. Bir takım manilerden de selamette olacak rivayete mani olan durumlardan. Fela yuqbelu min galebetin vasin. Çokça uyuklayan, çok böyle esneyen, uykusu gelen kimseninki kabul edilmez. Ev şâgilin yuqliqu fikrahu, düşüncesini daima tereddüt içerisinde bırakan, yani karmaşık düşüncelere iten meşguliyet sahiplerinin de aynı şekilde rivayetlerinde bir mani durum söz konusu olduğundan edaul hadisi itibarsızdır. Bir diğeri vasiyagul eda başlığı. Peki eda sigalar nelerdir? Bir hadisi rivayet edip aktarım yöntemi, uslubu nasıldır?
Siyagul eda ma yueddi bihel hadise, hadisi kendisiyle eda etme yöntemidir. Ve leha meratibu, bunun da dereceleri var. El ula, birincisi semi'atu haddeseni. Semi'atu işittim, haddeseni bana anlattı. Bu tabirler vardır. İze semi'a vahdehu mineşşeyhi, eğer şeyhten tek başına işitmişse, fe in kâne ma'ahu gayruhu, tek başına bir hocadan dinlemişse evet semi'atu haddeseni, bunları kullanır. Ancak şeyh hadisi rivayet ettiğinde kendisi o hadisi alırken başkaları da var ise yanında, kâle ne der? Semi'na ve haddesena, bize biz işittik veya bize anlattı şeklinde başkalarının varlığı da lafza ilave edilir. Ethaniye, ikincisi, qara'tu aleyhi, bu hadisi ona okudum. Ehbarani kıraeten aleyhi. Qara'tu aleyhi yani bir hadisi şeyhe okumak ve onun tasdikini almak. Onun gerek lafzen gerek manen gerek rivayeten seni bu rivayetinde yeterli bulması şeklinde talebenin hocaya rivayeti okumasıdır. Ahbarani kıraeten aleyhi veya ahbarani kıraeten aleyhi, ben onu okumak suretiyle o bana haber verdi diye de bu aynı durumu ifade edebilir. Ahbarani der. İzâ qara'a ale şeyhi. Bunları kendisi şeyhe rivayeti okuduğu zaman söyler. Qara'tu aleyhi, ahbarani kıraeten aleyhi, ahbarani izâ qara'a ale şeyhi. Talebe şeyhe hadis aldığı kimseye bu rivayetleri okuduğunda onun tasdikini aldığı durumlardaki ifadeleri böyle olmalı. Hadis sigalarının. Es-salisetu, üçüncü ifadesi kuri'e aleyhi. Ona okunuyordu, okundu ve ene esma'u, ben de bu arada onu dinliyordum. Yani başka bir takım talebeler şeyhe bir hadis okur veya birkaç hadis okur. Kişi o hadislerin okunması esnasında ve ene esma'u, şeyhe hadis okunuyordu, ben de o arada işitiyordum, duydum der. Ya da qara'na aleyhi, biz ona okuduk, şeyhe okuduk der. Veya ahbarane, bize haber verdi der. Bu lafızlar ne zaman kullanır? İzâ kuri'a ale'şşeyhi, şeyh hadis okunduğu zaman ve huve yesma'u, o da dinliyorken bu ifadeler kullanılır.
Er-rabi'atu, dördüncüsü, ehbarani icazeten, bana icazet yoluyla haber verdi. İcazeti görmüştük. Haddeseni icazeten ya da bana icazetle anlattı veya enbe'eni bana bildirdi, haber verdi. Nebe kökünden gelir. An fulanin veya an fulandan. Bu tabirler ne zaman kullanmalı? İzâ ruvi anhu bil icazeti. Şeyhinden icazet yoluyla rivayette bulunduğu zaman. Bir önceki derste gördük. Şeyhin bir hadisi genel manasıyla ya da tayin ederekten talebelerine bu hadisi benden aktarmanıza izin veriyorum şeklinde müsaade etmesiydi. Buna icazetle rivayet denir. وَهَذَا عِنْدَ الْمُتَأَخِّرِينَ. Bu tabi müteahhirin ulemaya göre böyledir son söylediğimiz. Emmel mutekaddimin, yani şu zikrettiğimiz o dört meratip müteahhirin ulemaya göredir. Emmel mutekaddimin, mütekaddim eski ulemaya gelince feyeravne, onlar şu görüştedirler. Enne haddeseni ve ahbarani ve enbe'eni bimanen vahidin, hepsi aynı anlamdadır. Yueddi biha men semi'a mineşşeyh, rivayeti şeyhten duyan herkesin kendisiyle eda edeceği ifadelerdir. Hepsi aynı anlamdadır. Ahbarani, haddeseni, enbe'eni demesi de aynı durumu ifade eder demişler. Ama müteahhirin ulema sonradan daha farklı bir tasnife gitmiştir. Daha detaylı bir e, incelemeye girmişler. Ve bakiye siyagun uhra, geriye başka bir takım sigalar, ifade kalıpları kalır. Teraknaha, onları burada zikretmedik. Haythu zira lem netearrad li enva'i tahammuli biha, biz tahammül hadisleri alma çeşitlerinde de buna temas etmediğimiz için burada da eda yöntemleriyle eda yöntemlerini zikrederken de temas etmemeye uygun gördük yani. Daha fazla detaya girmeme adına başka sigaları uygun görmedik diyor. Zaten mütekaddim ulema e, müteahhirin getirmiş olduğu kalıpların bile daha sadesini ele almış. Ahbarani, haddeseni, enbe'eni yeterli görmüş. Hepsinin aynı manaya geldiğini söylemiştir. Ondan sonra Kitabetül Hadis bölümü gelir. Hadislerin yazılması konusu. Tarifuha, tarifi, kitabetuha, hadis yazımı, sıfatuha, yazma şekli, bunları göreceğiz. Kitabetül hadis, hadis yazmak ne demek? Nakluhu an tarikil kitabeti, Hadisleri yazım yöntemiyle nakletmek, yazarak rivayet etmek. Şimdiye kadar hep sözlü rivayetleri görmüştük, değil mi? İfade kalıp tarzlarını vesaire. Şu anda da hadislerin yazmak suretiyle rivayet edilmesine geldik. Vel aslu fiha el hillu. Hadis yazımıyla ilgili asıl olan durum bunun helal olması, caiz olması yani. لِأَنَّهَا وَسِيلَةٌ. Zira hadisi yazmak bir vesiledir. Hadisi muhafaza adına. وَقَدْ اَذِنَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem li Abdullah ibn Amr. Abdullah bin Amr'a izin verdi. En yektube yazmasına ma semi'ahu minhu kendisinden işittiğini yazması hususunda Abdullah bin Amr'a izin vermiştir. Bu da bunun caiz olduğunu gösterir. Ravahu Ahmed bi isnadin hasen. İmam Ahmed bunu hasen olarak rivayet etmiştir. Fe in khife minha fe in khife minha yani hadislerin yazımında korkulur ise mahzurun şer'iyyin şer'i bir mahzura ve yasağa girilmekten korkulursa muniat, o zaman men edilir. Böyle bir kimse hadisi yazmaz. Şer'i bir mahzur var ise. Ve ala hâzâ yuhmelun nehyu fi kavlihi ve ala hâzâ buna binaen yuhmelun nehyu fi kavlihi sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisindeki nehi buna hamledilir. La tektubu anni şey'en aleyhisselam buyurmuş. Benden hiçbir şeyi yazmayın. Gayral Kur'ani. Kur'an'dan başka işittiğiniz hiçbir şeyi yazmayın. Femen ketebe anni şey'en gayral Kur'ani. Kur'an'dan başka benden duyduğunu yazan felyemhuhu onu hemen silsin. Dolayısıyla aleyhisselamın bu kavlinde geçen nehi şer'i bir mahzura yol sebep olabilmesi açısından, yani o dönem Kur'an yeni nazil oluyordu. Dolayısıyla insanlar herhangi bir şüpheye düşmesinler. Kur'an ve sünnet aynı tarihte yazıldı. Acaba bu Allah'ın ayeti midir, Resulullah'ın hadisi midir şeklinde bir karışıklığa sebep olmaması açısından Allah kelamı ile beşer kelamı iç içe girmesin diye şer'i bir mahzurdan dolayı Aleyhisselam'ın bu yasağı verdiğine, daha sonra böyle bir problem kalmayacağından dolayı Kur'an tamamlanıp tamamen haddi ve sınırı belli olacağından dolayı artık böyle bir kapalılığın vuku bulmayacağı esas alınarak da hadis yazımına cevaz verilmiş. Dolayısıyla hadisteki nehi neye yorulur? Kur'an'ın nazil olduğu dönemlerde şer'i bir mahzura yol açar düşüncesiyle Aleyhisselam'ın bunu o dönem yasakladığına hamledilir.
Ravahu Muslim ve Ahmed ve lafzu lehu. Müslim ve Ahmed rivayet etti. Lafız İmam Ahmed'e aittir. Ve izâ tevakkafe aleyha hifzus sünne. Ancak hadisin yazımına sünnetin muhafazası eğer ona bağlıysa, sünneti muhafaza etmemiz ancak hadislerin yazımına bağlıysa ve iblâgu şeriatı, şeriatın tebliği hadisleri yazmaya bağlıysa, kânet vacibeten, artık bu yazma işi vacip olur. Ve aleyhi tahammulu kitabetin nebi ve aleyhi tuhmelu kitabetun nebi sallallahu aleyhi ve sellem bi hadisihi ilen nas yed'uhum ilallahi azze ve celle ve yubellighum şeriatehu ve fi sahihayn. Eğer şeriatın tebliği ve sünnetin muhafazası söz konusuysa, hadislerin yazımına bağlıysa bu durum, o zaman kânet vacibeten, hadis yazmak vacip olur. Ve aleyhi tuhmelu, buna hamledeceğimiz delil nedir? Kitabetun Nebi, Resulullah'ın yazı ile ne yapması? Bir hadisihi, hadislerini yazdırması, ile nasi, insanlara göndermek için. Yed'uhum ilallahi, onları Allah'a davet ederken değil mi krallara, melikleri ne yapardı aleyhisselam? Mektup gönderirdi. İlallahi azze ve celle. Ve yubelliguhum şeriatehu. Yüce Allah'ın şeriatını onlara tebliğ için insanlara risaleler, mektuplar gönderirdi. İşte buradaki rivayetler de bizim çıkarmış olduğumuz bu sonuca hamledilir diyor. Yani eğer dinin, şeriatın tebliği ve muhafazası yazıma bağlıysa aleyhisselamın da yapmış olduğu gibi yapmak ve hadisleri yazmak tabii ki vacip olur. Ve fi sahihayn an Ebi Hureyre radıyallahu anhu, Sahihayn'de Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen bir rivayette ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem hatabe amel fethi, Mekke'nin fethinde bir hutbe verir. Fekame raculun, bunun üzerine bir adam ayağa kalkar, min ehlil Yemen, Yemenli bir adam. Yukalu lehu Ebu Şah, kendisine Ebu Şah denilen Yemen'den gelmiş bir adam, Yemenli, ayağa kalkar. Fekale, der ki, Uktubu li ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, bunu benim için yazar, yazdırır mısın? Bu hutbeni yani. Fekale aleyhisselam, uktubu li Ebi Şah, Ebu Şah'a yazındır. Yani el hutbete, yani hutbeyi yazındır. Elleti semi'aha min Resulillahi, Resulullah aleyhisselam'dan hutbede işitmiş olduğu o sözlerini bir de yazılı olarak ona verindir aleyhisselam. Ve tecibul inayetu bi kitabetil hadis, ve tecibul inayetu, inayet göstermek, özen göstermek lazımdır. Bi kitabetil hadisi, hadis yazımına özen göstermek lazım. Li'enneha, çünkü yazım metodu ihde vesiletey naklihi, hadis nakil yöntemlerinden iki tanesinden biridir. Biri lafzen, biri kitabetendir çünkü. Hadis ya sözlü olarak aktarılır ya da yazılı olarak.
Fevecebetil inayetu biha. Dolayısıyla yazıma özen göstermek vacip oldu. Kenaklihan tariqil lafzi. Tıpkı lafız yoluyla aktarımındaki özen göstermeler bu konudaki hassasiyet vacip olduğu gibi yazımında da vacip oldu. Ve li kitabetihi sıfatani, hadis yazımını için sıfatani iki keyfiyet vardır. İki şekilde hadisler yazılır. Vacibetun ve mustahsenetun. Vacip veya e, müstehap olarak, müstahsen güzel görülen olarak iki şekilde keyfiyeti vardır. Fel vacibetu, vacip olan hadis yazımı nedir? En yuktebel hadithu bi hattin vadihin, hadislerin açık bir yazıyla beyinin apaçık, şüpheye vermeyecek, metnin ne olduğunu, ne olduğu hususunda kapalılığa yer vermeyecek kadar açık bir biçimde yazılması. Yani hadisin varlığının ispat ve sabit kılınması. Öyle ki la yuqi'u fi el işkali vel iltibasi. Bu yazım la yuqi'u meydana getirmeyecek fil işkal, herhangi bir işkal problemi vel iltibasi kapalılığı meydana getirmeyecek şekilde açık ve net yazılarla yazılmalı. Vacip olan budur. Ama vel mustahsenetu, müstahsen olanı, yani ne şekilde yapılırsa hattın açık ve anlaşılır olmasına ilaveten o rivayeti daha güzel hale getirir şeklinde vel mustahsene kısmı da bunu ifade eder. En yura'a ma ye'ti, aşağıdaki hususların gözetilmesi diyor. Bunlara da inşallah diğer dersimizde devam edelim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.